Peygamberi seviyoruz değil mi anneler? Seviyor muyuz? Peygamberi seviyor muyuz? Peygamber aşıkları. Kim sevmez ki peygamberi? Levlâke levlâk Onu Mevla sevdi değil mi? Onu kainat sevdi. Onu kim sevmedi Hayvanlar sevdi onu. Onu dağlar sevdi. Şu dağlar var ya. Onu şu ağaçlar sevdi. Yerinden söküldü. Esselamu aleyke ya Resulallah dedi ağaçlar. Onu şu üzerinde oturduğunuz taşlar sevdi taşlar. Ebu Cehil öyleydi. Ya Muhammed dedi senin peygamber olduğuna iman edeceğim. Senin peygamberliğine iman edeceğim ey Muhammed. Elimde ne olduğunu söyler misin?'' diyordu. Diyordu ki Peygamber Aleyhisselatu Vesselam, ''Ey Abu Cehil, senin elindekiler benim kim olduğumu söylesin mi?'' diyordu. Diyordu ki, ''Söylesin'' diyordu Ya Muhammed. Ebu Cehil elinde bir şeyler saklıyordu. Elindeki taştı taş. Taşlar ''Ente Rasulullah'' diyordu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyordu. Sen Muhammed'sin, sen peygambersin diyordu.